Selamünaleyküm. Doğan L, Doğan SL, Uno 70 SX cam anahtarı sağ tarafın. Yine UIC marka. Bu şekilde çalıştığımız bir toptancımızın markası. Bundan da çok şükür bugüne kadar bir şikayet almadık. Herhangi bir geri dönüş yaşanmadı. Bunun da ışığını test edelim. Hazır elimizde bir tane cam soketi var. Bunu şu şekilde takalım. Sonuçta elektrik vereceğimiz uçlar önemli. Bunların ışık renkleri soruluyor. Ne kadar gözüküyor, nasıl gözüküyor diye. Onun için çekiyorum bunu. Ve markayı da tanıtmış olalım. Çeşit çeşit marka var. Çeşit çeşit fiyatlı ürün var. Şimdi elimde bir iki marka daha var. Onları da çekeceğim. Sırayla bunları videolaştıralım. Evet, artısını eksisini verelim. Yanlış uçlarda mıyız? Bir taraftan da ışık yandığı için evet, elektriği verdik. Şimdi ışığımızı kapatalım. Evet. Bu anahtarımızın da şöyle yapalım. Işık rengi bu şekil. Gayet net ve güzel. Şimdi ayıralım elektrikten de. <clears throat> Evet. Bu da yine sağ taraf Uno, Doğan SL, Doğan L. Bunların takılma yerleri Doğanlarda kapı pandizotunda. Kapı pandizotunda yeri var, oraya takılıyor. Kendinden zaten çerçeveli bunlar. Tırnaklı. Ha, bu arada ben videoları kurgu üzerine çeviremiyorum. Yani natural burada bazen denerken çalıştıramadığım oluyor. Natural burada. Direkt video açıyorum telefonu. Her şey doğal olsun. Yoksa 2 saat ben burada bunlara kurgu yapmakla uğraşamam. Bu ürünümüz de bu şekilde. Şimdi bunun ters tarafına geçelim.